قضينا أيام كتير حلوة على اليوتيوب مع بعض. أحلى سنتين مرقوا بحياتي السنتين اللي عشتها معكم. وهلأ اجى الوقت اللي صار لازم فيه إني أترك اليوتيوب. أنا ما عاد أنزل أي فيديو على اليوتيوب، بس حابة إني لكم شغلة. Bye.
Ünlü YouTuber Ümmü Seif yayınladığı bir videoda yaptığı el işareti yardım istiyor şeklinde yorumlanmış ve video kısa sürede Türkiye dahil pek çok ülkede trend listesine girmişti. Ünlü fenomene ne olduğu hala belirsizliğini korurken Arap basını tarafından ortaya atılan öldürüldü iddiası kafa karıştırdı. Popüler video paylaşım sitesi YouTube için çektiği videolar sayesinde ünlenen Suriyeli fenomen Ümmü Seif, dün yaptığı son paylaşım içerikle gündem oldu. 5 milyon abonesi olan Ümmü Seif son videosunda çocuklarına vakit ayırmak istediğini ve kanalını kapatacağını söyledi. 30 saniyelik video boyunca tuhaf tavırlar sergileyen genç kadın, videonun sonunda yaptığı el işaretiyle dikkat çekti.
قضينا أيام كتير حلوة على اليوتيوب مع بعض. أحلى سنتين مرقوا بحياتي السنتين اللي عشتها معكم. وهلأ اجى الوقت اللي صار لازم فيه إني أترك اليوتيوب. أنا ما عاد أنزل أي فيديو على اليوتيوب، بس حابة إني لكم شغلة. Bye.
Bu hareket takipçileri tarafından bir yardım isteği olarak algılanırken, paylaşım Türkiye dahil pek çok ülkede trend listesine girdi. İzleyicilerinin bir kısmı durumun mizansen olabileceği, bir kısmı ise genç kadının gerçekten zor bir durum içerisinde kalmış olabileceği yorumunu yaptı. Seif'ten paylaşım bekleyen takipçileri ise bugün Arap medyasında yer alan bir haberle şoka uğradı. Haberlerin bir kısmında ünlü fenomenin öldürüldüğü öne sürüldü. Ayrıca Seif'e ait olduğu iddia edilen bir fotoğraf karesine de içerikte yer verildi. Peki Seif'in yaptığı el işareti ne anlama geliyor? Kanada'da başlatılan uygulamayla kadınlar şiddet gördüklerini belirtmek için bir el işareti kullanıyor. Başlatılan dört parmak işareti uygulamasıyla kadınların şiddet gördükleri ve zor durumda olduklarını karşısındaki insana sözsüz bir şekilde dile getirebilmeleri öngörülüyor. Magazin Noterini izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.